Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle süt burger yapıyoruz. Süt burger nasıl yapılır? Ee, pankekin hamuruyla yapılır. Ee, bilmeyenler için söyleyeyim, ben e, pankek yapmıştım. Pankek, e, kim pankek yapmak isterse o videomu izleyip pankek yapabilir. Şimdi o zaman süt burgere geçelim yapmaya. Şimdi bunu birazcık karıştıralım arkadaşlar. Bu kadar yeter arkadaşlar.
Onun fişini çek istersen.
Şimdi fişini çekelim. Şimdi arkadaşlar e, tavaya koyacağız. E, birazcık yağ koyacağız arkadaşlar. E,
Pankek tarifinde aslında bunun nasıl yapıldığını anlatmıştın. Böyle bir iki tane gösterelim yeter istersen.
evet. Tamam arkadaşlar. Aynen. Böyle yaldırıyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Çünkü her yere yağsın ki pankeklerimiz orada yerinde kalsın ve birleşmesin. Tamam. Şimdi bu ocağı açıyoruz. Birazcık bu e, pişmesi lazım.
Isınması lazım.
Evet. O zaman e, bu tava ısınana kadar e, o zaman durduralım.
Tamam. Tamam, videoyu bir durduralım. Sen şuraları bir temizle. Bak onu oraya böylece bıraktım. Bak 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 bak. Gördün mü? Daha az önce temizlettirdim. <laughs> Temizle bakalım.
O zaman ben biz temizleyip gelelim.
Tamam.
Arkadaşlar biz karar verdik. Ee, yani karar değiştirdik. İlk önce krem şanti yapacağız. Çünkü krem şantinin dolapta e, soğuması lazım. O zaman krem şanti yapmaya geçelim. İlk önce arkadaşlar sütümüzü koyalım. Bir bardak süt. İki paket de vanilya. Vanilya.
Krem şanti.
Ay krem şanti. Böyle iki paket de krem şantisi koyalım. Koyduk arkadaşlar. Şimdi karıştıracağız. Her yere sıçrıyor. Arkadaşlar her yere sıçrıyor.
Yap bakalım.
Olmaya başladı. Olmaya başladı arkadaşlar, bakın kıvamına.
Hı, devam et.
Ben bu arada krem şantiyi çok severim.
Arkadaşlar krem şantimiz olmaya başladı. Yani oldu bile. Birazcık daha karıştırıp dolaba koyacağız. Bu arada biz e, ocağımızı açtık. Ve o zaman devam edelim. Şimdi ben bunu dolaba koyuyorum. Dolapta en az bir saat falan beklemesi lazım.
Pankeki yapana kadar dolapta kalabilir bence.
Evet, öyle. Şimdi e, ocağımız ısınmıştır. Biz koymaya geçelim.
Tamam, bak bakalım olmuş mu?
Ee, arkadaşlar öyle bakıyormuşuz böyle değil. Ama onu anneler yapsın.
<laughs> Yani parmağını mı sokmayı düşünüyordun sen oraya?
Evet, bakmaya çalıştım. Ama elim yanacak diye korktum, hemen çektim. Anneniz böyle değdirip yapsın. Çünkü ben öyle yapmıyorum. Annem yapıyordu. Ama böyle video çektiğimiz için ben mi yapayım dedim.
Bir daha sakın.
Evet, çocuklar hiç yapmasın.
Çok tehlikeli.
Ama büyükler yapabilir. Büyük ablalar falan yapabilir.
Ocağın altını biraz kıs istersen, yoksa birden yakar onları.
Tamam.
Kıs biraz ocağın altını. Hı, tamam.
Çünkü hemen oluyor. Ben annemle kahve yaptığımda hemen e, babamınki hemen oluyor, sıçrıyor. Orada da çok yağ oldu yine.
Gene mi fazla koydun yağı sen? Her seferinde aynısını yapıyorsun.
Ne yapayım, alışayım böyle. Arkadaşlar süt burger bunun bir tanesi değil. Bir, bunlardan iki tanesiyle oluyor.
Tamam. Çevir bakalım.
Koyduklarımdan bakacağım.
Hmm, bak çok bile olmuş. Hemen çabuk çabuk. Çabuk. Oo, yanacaklarmış neredeyse.
Ay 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 ay. Şunu kurtarmak lazım.
Ne oldu, kaldıramadın?
Ortadakileri ben kaldıramıyorum arkadaşlar. Elim yanıyor.
<laughs> Rezil ettin, rezil ettin.
Bak, arkadaşlar süt burger falan olmayacak. <laughs>
<laughs>
Anne.
Galiba ben el atacağım ona.
Evet. Anne şunu kaldırır mısın?
Elim geldi.
Annemin de tersine geldi.
Evet, benim de tersime geldi. Bunlar biraz bozuk oldu. Diğerlerini düzelteceksin artık. Tamam, zaten sen pankek yapımının tarifini vermiştin. Oh, bir taraftan da yiyor. <laughs>
Bundan birazcık olmuş arkadaşlar.
Tamam, şimdi olanları al sen. Pankekin devamını yapalım. Bunu bitirelim. Pankekin tarifi vardı zaten videolarda.
Evet, su bu e, krem şantiyi koyarken biz yine çekeriz.
Aynen.
Aslında yine çekeriz ama.
Tamam, durduruyorum şu an. Mina devam. <laughs> Ağzını kapat. Ne oldu? Devam ediyorsun. Bakalım yakmadan bitirebilecek misin bunları? Bunlar biraz bir şeye benzedi. <laughs>
Bir iki tanesini annem yaptı ama. Annem koydu, ben iki üç tanesini çevirdim. Bazılarını ben koydum.
Yani hepsini sana bırakırsak biz herhalde bir hafta sonra yeriz bunları. Devam et, devam et. Bak, bunları daha rahat çevirdin. Onlar birleşmiş.
Ne zaman yapsak arkadaşlar böyle birleşiyorlar. Bazıları.
Orası tersine mi geliyor senin? Evet bak, öbürlerini rahat çevirme, çevirme. Onu çeviremedin. Tersine gelen yeri bırak, ben çeviririm.
Şimdi arkadaşlar malzemeyi koyacağız. İlk önce krem şantimizi böyle alalım. Böyle gezdiriyoruz. Şimdi çikolata soslarını böyle koyacağız. İsteyen muzlu krema, çilekli krema ya da kakaolu krema yapabilir. Bunun kendi kreması da var. Ama biz yani, yani
Ne koyuyorsun? Çikolata damlacığı mı koydun?
evet, çikolatadan var. İsteyen bunun kremasını da yapabilir. Ben bu ikisini çok sevdiğim için ben bunlarla yaptım. Böyle ikincisi koyalım böyle.
Onu da böyle.
Yani çikolata sosunu biraz az koyabilirsin. Çok koyarsan akabilir sağından solundan. O zaten üstüne koyduğun zaman şey olacak. Tam Mina'ya göre krem şanti, çikolata sosu, damla çikolata. Allah, tamam.
Ay.
<laughs> Tamam, hepsini bitirdikten sonra son bakalım nasıl olacak. Ben şu an durduruyorum.
Evet.
Sen devam et.
Şimdi arkadaşlar pankekimiz hazır.
Pankek.
Ay süt burgerimiz, bakın içinde neler var.
Biz biraz farklı yaptık. Üstüne çikolata sosu döktük.
Evet. İsteyen çikolata sosu değil, e, pankekin üstüne bal da sürebilir.
Renkli şekerler. Yani.
Biz sürmedik. Böyle yapmak istedim.
Tadına bak bakalım nasıl olmuş.
Hemen tadına bakacağım arkadaşlar.
<laughs> Nasıl?
Ee, aynı pankek ama e, üstüne şey olduğu için ama ballı olsaydı daha iyiydi. Ama böyle de daha güzel olmuş.
Hmm. Sen ballısını sevdin herhalde süt burgerin. O yüzden ballısıyla kıyaslıyorsun.
Evet.
İsteyen bal sürebilir. Hadi.
Böyle bir tane daha yiyelim. Yani arkadaşlar tavsiye ederim. Siz de yapıp yiyebilirsiniz.
Tamam. Beğendin ama. Duramıyorsun. <laughs>
Ee, arkadaşlar her, e, içine krem şanti ve e, çikolata sosu döktüğünüz için içine muzu da koyabilirsiniz mesela. Yani küçük küçük falan.
Yani evde ne varsa.
Muzlu krema da olabilir. Evet. Muzlu krema falan da olabilir. Arkadaşlar videomu izleyip takip edip e, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.